Selamun aleyküm. Aleyküm selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Kylian Mbappe çıkardık. Kylian Mbappe çıktı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ne yapacağız? Maça gireceğiz. Kylian Mbappe çıktı. Güzel güçlendirdim arkadaşlar onu. Aslında 95 güçlüydü. Ama ben onu 97 güçlü yaptım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Adamları ezmeye başlayacağız arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar <coughs> yorum yazmayı unutmayın. Evet. Arkadaşlar biraz hastayım. Bu arada arkadaşlar kimler oruç tutuyor? Yazsın yorumlara. Arkadaşlar teknoloji olsa bile tutun arkadaşlar oruç. Mbappe, Locatelli, Mbappe'ye döndü. Mbappe, De Bruyne, Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne. Ah be, geçemedi. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar iki tane maça girmiştim videoyu çekmeden önce. İki maçta da berabere kaldım. 1-1. Ve ilk girdiğim maçta Mbappe vardı yine. Mbappe bir gol attı. O bizi kurtardı ama ikinci girdiğim maçta Mbappe gole yaklaşmıştı. Rashford Mbappe'nin şeyinden aldı derken Mbappe golü getiriyor mu derken arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar böyle bir atak geliştirdik. İşte böyle vurdu Mbappe ama <coughs> olmuyor. Evet, Alexander Arnold. Alexander Arnold açtı ortayı. Vur kafayı. Ah be Mayor. Embo nerede bu arada arkadaşlar? Şurada. Şurada tamam. Vur Gomez. Gomez vurdu kafayı. Cacı. Cacık oldu abi. Tıs. Cristiano Ronaldo. Ronaldo var. Ronaldo. Ronaldo. Uy. Muhammed Salah hayır. Bassano. Ramirez. Ramirez. Uy. Jordi. Jordi Alba girdi. Jordi Alba. Mbappe. Kylian Mbappe. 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 Oy alamadım. <clears throat> Arkadaşlar. Bassano. Rashford. Mbappe. Mbappe. Traore. Hocam. Hocam. Traore. Alexander Arnold'a döndü. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Cacık yaptınız oğlum bunu diyor. Cacık yaptınız ha bu diyor. Böyle olmaz bu diyor derken Rudiger. Rudiger. Bassano.
Arkadaşlar vallahi atak yapıyoruz. Net atak yapıyoruz ama bir şey oluyor. Yani golümüzü atamıyoruz. Aa bak bunu yedik mesela. Demiştim. Çünkü arkadaşlar bu Rulli bunu tutamaz. Anca Donnarumma falan olacak kalede. Embo. Embo. Uy Embo hadi çalım. O Embo çalım atmayı bilmiyor arkadaşlar neredeyse. Çalım atmayı mı bilmiyor oğlum sen? Ne öğretmediler de sana? Teknik direktörümüz <coughs> sana ne öğretmedi değil mi? Ben konuşmuyorum arkadaşlar ya. Ben hasta hasta böyle konuşturuyorum. Acıyın biraz bana, acıyın.
Cevabı olamaz.
Aferin. Aferin Kuman. Aferin. Aferin Embo. Aa.
Bebeği aldım.
Aa.
Ona senin çorbayı önemli.
Ah be. Ya Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ramirez. Uy uy Kuman. Kuman orada ne oldu? Orada ne oldu belli değil. Kuman hala. Kuman Locatelli. Oğlum ileri oynayın biraz. Kylian Mbappe. Kylian uy. Bir çalım. Bir çalım. Bir çalım. Hop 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 hop. Hop iki çalım. Uy iki, üçüncü çalım gelmiyor. Evet 2-0 yeniliyoruz şu an. İkinci yarıda değiştirirsek skoru helal olsun. <coughs> Ama değiştireceğimize inanmıyorum. Ya. Santos. Ramirez. Muhammed Salah. Muhammed Salah gel lan buraya diyor. Diyoruz adama. Gel lan buraya. Kendi sahamızda oldu. 4-0 yenilelim hatta. Dur. Dur hatta 4-0 yapalım ha. Olur mu? 4-0 yenilerim. Yani kendi sahamızda değil mi yani? 2-0 kabul ederim ama ben 3-0 falan kabul edemem. Kendi sahamda arkadaşlar. Ayıp. Kendi sahanda yani 4-0 olmasın. Arkadaşlar 4-0 olmasın. Ya ama arkadaşlar çok iyi oynuyorlar ya. Zaman vermeyin. Cacıkçı.
Seni döverim. Ya. Arkadaşlar buna da sinirlenmez mi ya? Şuna bak ya. Leva Mahrez. Bassano. Baba. Topu aldım zannediyorum ben de. Ramirez. Muhammed Salah. Locatelli. Kylian Mbappe. Bak bak bak. Arkadaşlar böyle kaplanınca sinirim bozuluyor. Mbappe mesela şu an hiçbir şey yapamıyor. Adamın ayağına top gelmiyor. Düzgün bir top gelmiyor ki. Ayrıca adamın orta sahası çok güçlü. Baba. Bak yedik. 4-0 yedik. Ben bu maçta ne yapayım arkadaşlar? Çekinmeyin mi? Ne yapayım yani? Şu rezilliğe bak ya. Bu saatten sonra ben bir gol atsam ne olacak? Ki atamıyor. 4-3 yapsam ne olacak bu saatten sonra arkadaşlar? Ki ben bir gol atmadığım sürece de 4-3'ü nerede yapayım? Embo sen ne arıyorsun oğlum burada? Mal mısın lan? Sen ne arıyorsun burada? Traore vurdu döndü bak. Dönemez demiyorum, döndü. Embo vurdu kafayı bak döndü. Gördün mü? Yani arkadaşlar bu maçta bizim yok etkimiz yok. Bak bak. Yok bu maçta biz yok. Oynamıyoruz. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.